Devam edelim. Ticaret Bakanlığı ekipleri kafe, restoran, lokanta gibi yiyecek ve içecek hizmeti sunan işletmelerde menü denetimleri yapıyor. Turizm kenti Antalya'da da o denetimlerin en sık yapıldığı şehirlerden biri. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar da kentteki bir denetime eşlik etti ve ekiplerin çalışmasına ilişkin detayları aktardı.
Ticaret Bakanlığı 81 ilde kafe ve restoranlar başta olmak üzere işletmelerde menü denetimini sıklaştırdı. Turizm kenti Antalya'da da bugün bir işletmeye menü denetimi gerçekleştiriyor. Antalya Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri tarafından kapıdan girer girmez menünün olup olmadığı ve üzerlerinde fiyatın yazıp yazmadığı tek tek kontrol ediliyor. Bu işletmenin kaç girişi varsa tamamında işte bu menünün olması gerekiyor. Sadece girişlerde değil elbette, her masada yine aynı şekilde kare kodun yanı sıra basılı şekilde de menünün olması gerekiyor. Getirilen düzenleme bu şekilde ve o menülerde de fiyatların yine aynı şekilde TL olarak, ibareli olarak yazması gerekiyor ve bu işletmede şimdi tek tek mevzuata, kurallara uygun olup olmadığı denetleniyor. Ekipler tarafından şu anda menü kontrol ediliyor. Aslında aynı masada görüldüğü üzere Burak Yalman ekrana getiriyor. Kare kodlu bir menü daha bulunuyor. Ancak Ticaret Bakanlığı özellikle kare kodu kullanamayan müşteriler için basılı şekilde ve üzerlerinde hizmet verilen her ürünün yazılı olduğu, yanında da fiyatının yer aldığı işte bu menüyü zorunlu hale getirdi. Bakınız bu menüde bütün ürünlerin fiyatı yer alıyor. Ayrıca bu menüde dikkat edilen bir başka husus da servis bedelinin alınıp alınmadığı. Bunun da işte bu menü içerisinde bir yerde mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Bu işletmede şu kadar liraya servis bedeli alınıyor şeklinde. Bir diğer taraftan adisyonlar alınıyor. Yani ödeme yapıldıktan sonraki bu adisyonlarda kontrol ediliyor. Neden? Menülerde yer almıyor servis bedeli, evet, ama adisyonda acaba alınmış mı? Bunlar da kontrol ediliyor. Görüldüğü üzere TL bazında, döviz bazında tamamı bu adisyonda yer alıyor. Çünkü burası turizm kenti Antalya. Tatilciler, yurt dışından tatilciler, turistler de gelebiliyor. Onlar da döviz bazında ödedikleri ya da ödeyecekleri rakamları bilmek istiyorlar. Yılbaşından bu yana 3800 işletme denetlendi ve kurallara uymayan, mevzuata uymayan menüye sahip işletmelere 2176 lira para cezası uygulandı. Antalya özellikle İstanbul'u da geçti bu denetimlerde. Antalya, İstanbul ve Kocaeli'de 81 il arasında en çok denetim yapılan 3 il oldu. Denetimler özellikle yaz aylarına doğru daha da sıklaşacağı ifade ediliyor.